Arkadaşlar burası Macar giriş, Sırp'tan çıkış. Aklı olan kimse buraya gelmesin.
Burası şu anda Kapıkule geçiş. Kaptan Andreo girişe doğru. İki tane gişe açık. Bulgaristan fazla gişe açmak istemiyormuş. Kepazelik.
Sevgili İzin Yolu ailesi, herkese hayırlı yolculuklar. Biz Almanya'ya girdik. Çek Cumhuriyeti üzerinden. Dün paylaştığım bilgilere ek olarak bir son bilgi paylaşayım. Ondan sonra gruptan çıkacağım, daha verebileceğim bir bilgi yok. Dresden'e geçince Leipzig, Dresden, Leipzig arasında çok ciddi bir trafik oluşum var. Büyük bir kaza oldu galiba. 41 dakikadır bekliyoruz. Navigasyona göre bir o kadar daha bekleyeceğiz gibi duruyor. Haberiniz olsun. Bu yönde istikamette giden varsa yönünü değiştirebilir. Değer herhalde. Navigasyon vermiyor gerçi ama dediğim gibi değebilir. Herkese hayırlı yolculuklar. Adminlere çok teşekkürler. Bu gruba dahil olmak güzeldi. Bilgi alışverişi çok iyiydi. Bir dahaki izin yolu seferinde görüşmek üzere.
Şu an an itibariyle Hamzabeyli'deyiz. Dört kapı açık. Önümüzde yaklaşık 4-7 araba var. Bulgar tarafında bir bilgi yok. Bulgar tarafında dolu gözüküyor. Şu an sakin.
Burası da Hırvatistan. Slovenya giriş yeri.
Arkadaşlar şu anda Hırvat çıkışındayız. Yarım saattir buradayız. Toplam 1,5-2 saati bulacak herhalde. Durumlar gördüğünüz gibi.
Şu an Tompa'ya yeni geldik. Bayağı bir sıra var. Gelip bilenler, görenler burada ta kuyruğunucu.
Gönderelim Şenol abi.
Varsa bu iyi çektiler onlar ya. Baksana bayrak içine esiyor.
Aynen. Hamzabeyli Gümrük Kapısı.
Hayırlı akşamlar. Şimdi Tompa sınır kapısına vardım. Navigasyon 1,5 kilometre gösteriyor Tompa sınır kapısına. Kuyruk var. Eğer başka alternatifler bulabiliyorsanız orayı denemenizi tavsiye ederim.
Evet arkadaşlar, şu an aşağı yukarı yarım saat oldu. Hamzabeyli Gümrük kapısındayız. Önümüzde bir 20 araba kaldı. Ama hızlı ilerliyor. Ama gördüğünüz gibi yoğunluk başlıyor. Artık kilometrelerce kuyruk olacak gibi. Herkesin yolu açık olsun. Şu an saat 9:25 Türkiye saatiyle.
İyi akşamlar arkadaşlar. 12 Ağustos 2022, saat şu an 21:32. Yaklaşık 1,5 saattir Hamzabeyli sınır kapısındayız. Türkiye'den çıkamadık. Bekliyoruz. Bayağı yoğunluk var. Çabuk geçeriz diye buraya geldik. Fakat inşallah yarım saate kadar çıkarız.
Hamzabeyli sınır kapısı. Önümüzde 10 araba falan kaldı. Bulgar'a giriş yapacağız. 3 saatten beri bekliyorum.
Merhaba arkadaşlar. Saat 20:25'te Bački Breg kapısına vardık. Önümüzde 5 araba vardı. Şu an Sırp kapısından geçeceğiz. Önümüzde 2 araba var. Toplam süreyi, geçiş süresini tekrar bildireceğim. Hayırlı yolculuklar.
Şu anda Hırvatistan girişindeyiz. Çok dolu. İlerleme fazla yok. Yavaş yavaş. Arka doldu. Sırbistan'da yavaş ilerliyor. Saat 8 şu an. 4 saattir bekliyoruz.
Bir daha işitesin bunu yolla.
8. ayın 12'si saat 10'u 11'i geçiyor. İpsala Gümrük Kapısı. Bu şekilde önümüzde 2-3 araba var.
Bilginiz olsun.
Biz dördüncüyüz.
Merhaba arkadaşlar. Biz şimdi Bački Breg kapısından geçtik. Toplam 45 dakika sürdü. Sadece bagajı açıp kapadılar. Arama yapmadılar doğru dürüst. Tercih edebilirsiniz bu yolu. Herkese hayırlı yolculuklar.
Evet arkadaşlar, an itibariyle Tompa'yı göstermek istedim. Tıka basa dolu. Diğer yazılardan da görüldüğü gibi üçer saattir bekleyenler varmış. Ben bir de şöyle arka tarafı da göstereyim. Şöyle bayağı böyle bir kalabalıklık var artık. Daha ne kadar sürer bilmiyorum ama durum çok kötü. Fena yani.
Biz İpsala gümrüğünden çıktık. Yunanistan'dan devam ettik. Şu an Bulgar girişindeyiz. Ve önümüzde sadece bir araba var. Bugün saat, şu an diğer güne geçtik galiba. 8. ayın 12'si saat 12'yi 18'i geçiyor gece vakti.
Evet, İpsala Gümrüğü'ndeyiz. İpsala Gümrüğü tamamen boş. İki tane araba var önümüzde. Bomboş şu an.
Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. İzin yolunda maalesef bizim başımıza da bir dert oldu. Benzinli arabamıza dizel koyduk. ADAC'yi çağırdık, ÖMTS'yi çağırdık dedik derken daha doğrusu aradık. Ama hiçbirisi de bir acil bir yardım edemedi maalesef. En sonu izin yolu grubuna başvurduk ve izin yolu grubundan gördüğünüz gibi Turgut kardeşimiz geç vakit demeden, uzun yol demeden yarım saat içinde yardımımıza geldi ve problemimizi de çözdü, depoyu boşalttı ve şu anda tekrar bütün malzemelerini yerine takıyor. Bu sırada tekrar herkese izin yoluna kaydolmayı teklif ediyorum. Acilen yardım ettiler. Dediğim gibi yarım saat içinde ne uzun yol ne de geç saat demeden geldiler. Bu sırada yine yani ne kadar teşekkür etsem gerçekten azdır. Turgut kardeşimizden Allah razı olsun. Geldi, ya, derdimize derman oldu. Gördüğünüz gibi şu anda da yine hepsini yerine takıyor. Ve bu şekilde de yolumuza devam edebiliriz. Hayırlı geceler. Selamünaleyküm.
Merhaba. Şu an anlık Kapıkule. Gördüğünüz gibi fazla yoğunluk yok. Bayağı hızlı da ilerliyor.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün günlerden 13 Ağustos. Saat şu an 05.04. Kapıkule'deyiz. Türkiye çıkış. Önümüzde iki araba var. Herkese hayırlı yolculuklar.
Evet arkadaşlar. Bulgaristan çıkışı geçtik ve Sırbistan'ın kontrolünü bekliyoruz. Bayağı hızlı işliyor. Bulgaristan'da 15-20 dakikada geçtik. Bakalım artık Sırbistan'da durum ne olacak? Hayırlısıyla umarım hepimiz rahat bir şekilde yuvamıza döneriz. İyi yolculuklar.
Tolle Straßen hier Bulgarien. Wow. Was für ein modernes Land.
Press and let go. Let go.
Continue on E59 for 2 kilometers.
Bir saat trafik gösteriyor burası. Bu tarafta gelecek olan arkadaşları uyaralım dedim.
Slovenya çıkışı, Avusturya girişi. Şöyle göstereyim. Şimdi ilerleme var. Lakin benim navigasyon 20 kilometreyi 1 saat 30 dakikaya gösteriyor. Merhaba. Avusturya girişinde sıkıntı yok. Lakin sonradan gelen bir yol yapımı var. Ve o yol yapımı da yavaş yavaş ilerliyor. Saat şu anda 17.03.
Selamünaleyküm. Burası Hergesan kapısı bomboş. Buraya gelmenizi tavsiye ederim. Şuraya mı geç?
Arkadaşlar cümleten hayırlı akşamlar, hayırlı geceler diliyorum. Ben izin yolundan admin İsmail. Sabah saat 9:10 gibi Karaman'dan çıktım. Şu anda saat akşam 10'u çeyrek geçiyor. İpsala Gümrük Kapısı'ndayım. Yollar gayet güzeldi. Şu anda İpsala Gümrük Kapısı'ndayım ve önümde 4 tane araba var. Arkamdan gelecek arkadaşlara tavsiyem İpsala Gümrük Kapısı'nı kullanın. Burası gerçekten sakin. Herkese kazasız belasız hayırlı yolculuklar diliyorum. Allah'a emanet. Arkadaşlar herkese hayırlı geceler. İsmail admin ben. Şu anda Yunanistan'a girmek üzereyim. Arkadan gelen arkadaşlara seslenmek istiyorum. Bayağı şiddetli bir şekilde yağmur yağıyor. Lütfen dikkatli araba kullanın. Yorgunsanız mutlaka dinlenin. Yorgun bir şekilde araba kullanmayın. Hele hele bu yağmurlu havalarda kesinlikle daha tehlikeli olur. Dikkatli olun diyorum. Gümrük kapısı şu anda çok yoğun değil. Tahminimce bir 10-15 dakikadan büyük ihtimalle geçeriz diye tahmin ediyorum. Tekrardan herkese hayırlı yolculuklar diliyorum. Kazası belasız inşallah. Dediğim gibi lütfen yağmurda dikkat edin.
Yorgun bir şekilde kullanmayın aracı. Allah'a emanet.
Selamün aleyküm arkadaşlar. Kapıkule'de son durum bu. Fazla bir araç yok yani.
Evet, cümleten hayırlı geceler arkadaşlar. Ben Admin İsmail. Şu anda Yunanistan'dan Makedonya'ya girmek üzereyim. Burada da çok araba yok önümde. Ortalama 4 araba var. Yani burası da çabuk geçeceğini tahmin ediyorum. Herhangi bir sıkıntı olmazsa. Yalnız işte yollarda yağmur var. Dikkatli olun arkadaşlar. Çok hız yapmayın. Dediğim gibi burayı tercih edebilirsiniz. Bu güzergah fazla kullanılmıyor. Çoğunlukla hep Kapıkule Hamzabeyli'yi tercih ediyoruz. Buraları da tercih etmenizi tavsiye ederim. Yollar çok kötü değil. Gayet güzel yolları var. Zaten Yunanistan'ın yolları da çok güzel. O yüzden tercih edebileceğiniz yollardan biri arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Kazasız belasız inşallah herkes evine varır. Allah'a emanet.
Selamün aleyküm arkadaşlar. Bulgaristan giriş en az bir saat sürer herhalde. Herkese hayırlı yolculuklar.
Hayırlı yolculuklar herkese. Ben dün Urfa'dan Almanya Berlin'e yolculuğa çıktım. Şu an Bulgar çıkışındayım ve uzun uzun bir kuyruk vardır. Haber etmek istedim.
Evet, burası Sırbistan, Hırvatistan gümrüğü. Kuyruk buradan başlıyor. Yani bayağı bir var yani. Diyelim ki 1,5-2 kilometre kuyruk var.